Selamun aleyküm arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi burada güzel minnaklarım var. Videonun konusuyla alakası yok. İlk önce bunlardan bahsetmek istiyorum ve sizler görün diye görselleri biraz çıkartayım. İzleyin bakın nelerimiz var elimizde. Bunlar sizlere hediye edeceğim güvercinlerim. Vallahi şöyle bakmalara kıyamadım. Beyazdan daha beyaz güvercinler. Şöyle bakınca insanın gözünü alıyorlar. Bembeyaz. Çok tatlılar. Şöyle yakından sizlere göstermek istiyorum ikisini de. İşte yeme yeni düştüler. Bunları çekilişte sizlere hediye edeceğim. Nasıl katıldığınızı zaten biliyorsunuz. Ve arkadaşlar merak ediyor. Merak eden dostlar için de sizlere yakından gösteriyorum. Oh maşallah. Bakın dostlarım bu şekilde çok güzeller. Umarım sizlere yakışan güzel kuşlar ve hoşunuza giderler. Yani bu tarz güvercinlere sahip olamazsınız. Çünkü insanlar bunları parayla bile satmıyor. Ben sizlere hediye edeceğim. Yani şöyle baktığım zaman benim bile içim gidiyor. Gerçekten çok güzel oldular. Neyse ki bir takım kardeşlerinde bende var. Bir takım kardeşlerinde siz sevdiğim izleyicilerime hediye edeceğim. Bunlardan sizlerin de haberdar olmasını istiyorum. Nasıl katılacağınızı söyleyeyim hemen. Aşağıda katıl butonu var. Katıl butonundan katılabilirsiniz. İnanın oradan bana para gelmiyor. Sadece gönderim ücretini alıyorum. Ben gerçekten beni seven, bana destek olmak isteyen arkadaşlara hediye etmek istiyorum. Diğer kullanıcılarıma da zaten daha öncesinden birçok hediyelerde bulundum. Onlara da tekrardan üzülmesinler. Onlar için de özel güvercin hediyeleri yapacağım. Ama o benim için çok zor oluyor. Mesela ne zorluğu oluyor hemen söyleyeyim. Yapıyorum, yedek çekiyorum. Bir de ikisi yedekte de almak istemiyor. Adam çocuk, küçük çocuk çıkıyor. İşte uğraştırıyorlar beni ama bu şekilde hani gerçekten sorumluluk sahibi insanlara hediye etmiş oluyorum. Hem de gerçekten güvercin besleyen birisine hediye etmiş oluyorum. WhatsApp grubu kurdum ve WhatsApp grubundan birebir iletişime geçiyorum. Kim aldıysa hediye olarak güvercini. O şekilde yardımcı oluyorum. Gördüğünüz gibi harikalar. Bakın elimden de hiç gitmiyorlar. Aldığınız zaman sizin de elinizde bu şekilde duracaklar. Yani balkonda da besleyebilirsiniz küçük bir kümes yapıp ya da evinizin bir köşesinde bile, kafeste bile bakabilirsiniz ama çok tüy olur. Onu tavsiye etmem tabii ki. Ama çok güzeller. Bakın böyle uysallar, beyazlar, insancıllar. Hani ben bu şekilde alıştırdım zaten onları. Kaçmazlar hiçbir şekilde. Böyle elinizde beslersiniz ya. Çok tatlı hayvan oldular bunlar. Bunları şöyle köşeye koyayım ve konumuza geçelim hemen. Bugünkü konumuz bir tane dişi güvercin atacağım. Erkek güvercinler nasıl tepki verecek, neler olacak? Bakalım hep birlikte izleyelim. Şimdi öncelikle erkek güvercinlerimizi bir salalım dışarıya. Bakın burada bir sürü yavrularımız var. Erkeğimiz yumurtada yatıyor. Önemli değil, alacağım onu yumurtadan. Dişimiz yatsın. Böyle erkeği attım oraya. Benim dişilerim de uysaldır. Sen bir yumurtaya geçsin. 2 saniye. Yatar o hemen. Bakın gördünüz mü? Sıkıntı yok. Her zamanki yaptığım olay. Aa, buraya dışkı yaptı. Bu dışkıyı temizlememiz lazım. Şuradan dolabımızı açalım. Dışkımızı temizleyelim dostlar. Şurada benim selpam var.
Dışkıyı emsin suyunu. Tamam. Şimdi en haşin dişimizi çıkartacağım. Bakalım neler olacak. Buradaki erkeğimizin tekini çıkardık. Şuradaki erkeğimizi de alalım. Gel bakalım. İkinci erkeğimizi de attık. Şimdi dişileri tek tek deneriz. Bakalım neler olacak. Ben de merak ediyorum. İlk defa böyle bir şey deneyeceğim. Bütün erkekleri çıkartalım. Dişilere bakalım. En cazip dişi hangisi, hangisini ötüyorlar. Onu kontrol edeceğiz. Şurada beyaz erkeğim var. Leon'umuz. Aslan. Bunu aldık. O el avuca sığmıyor. Ondan sonra şurada bir tane erkeğim var. Onu da yakaladım. Kamera biraz sallanıyor dostlar, kusura bakmayın. Erkekleri yakalarken <laughs> problem yaşıyorum. Bakayım, bir tane daha Arap erkeğim olacaktı. O da çok sert. Oo, erkekler birbirlerini ötmeye başladılar bile. Evet. <laughs> Aralarına bir de dişi şunu atmayı düşünüyorum. Ondan önce iki tane daha erkek güvercinim var. Onları da çıkartayım. Şurada. Aa, bakın burada 3 tane daha erkek güvercinimiz var. Kaç oluyor? 2, 3, 4, 7, 8 tane mi erkek oluyor? Erkeklerden birini daha yakaladım. Şurada bir erkeğim daha var. Evet, bakın burada bir tane uçurduğum kuşlardan birisi yumurtladı ve yumurtaya yatıyor. İkinci yumurtası o. Şu da erkeği. Erkeğini de alalım onun da. Ne yaptı? 3 tane daha erkek çıkardık. Ve son olarak dişimiz de burada. Dişimizi elime alacağım. Heh. Şu şekilde şuraya koyayım. Bakalım. Geçsinler erkeklerimiz. Erkeğin birisi kümesin altında. Heh. Dişimiz burada. Evet. Dişimizi indirdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane erkeğin arasına bir tane dişi güvercin attık. Bakalım ne yapacaklar. Evet, bir tanesi ötmeye başladı. Çünkü o onunla eşleşiyor dostlar. Pek umurunda olmadı. Eşli oldukları için olabilir. O yüzden hani bunlar kızıyorlar. Diğerleri ötmüyor niyeyse. Şimdi en iştahlı olan hepsinin... Aa, bir tane daha Arap ötmeye başladı. Dur bir tane daha dişi çıkartayım. Buradaki dişimizi çıkartalım. Şuradan. Şu dişimi alıyorum. Evet.
Bir tanesi umurunda değil, güneşleniyor. Hangisinin eşini attıysam o kur yapıyor dostlar. Ama şu biraz cazip bir dişiydi. Evet, biraz kavgalar çıkıyor sanki. O erkek erkekle çiftleşecek dostlar. Neler oluyor öyle? <laughs> Beyazımız diğerini ötüyor. Bununla eşti zaten. Bu da beyaz yavru da aralarına katıldı. Pek bir şey olmadı ya. Beklenen gibi bir şey olmadı. Ben düşünüyordum ki hepsi birbirine saldırır falan gibisinden düşünüyordum. <laughs> Beyaz yavruya bakın, güneşleniyor. Erkeklerimiz güneşleniyor. Allah Allah. Diğer beyaz yavru da geldi. Aa, şu yavrular da çıkmış. Ben kümesin kapısını açık unutmuşum. Bunları içeriye alalım. <clears throat> Bakın burada iki tane daha yavrum büyüyor. Ben sizlere kümesin içerisini de göstereyim. Şunlar da biraz daha kızışsınlar. Ortalık biraz kızışsın. Daha yeni çıkarttım. Galiba ondan böyle bir tepkimeler olmuyor. Ama erkeklere bakın dostlar. Nasıl ötüyorlar. Erkeklerin ötüşü gerçekten mükemmel. Yakından biraz çekeyim, izlemesi zevkli oluyor çünkü. Of, çok sıcak, terledim bir de. Bayağı sıcak dostlar Ankara. 37 derece falan, 35 dereceyi görüyoruz. Bakın o beyaz eşini ötüyor zannediyor. Onun eşi de o şekilde ya. Bazen karıştırıyor ama genelde tutturuyor. Çünkü tepkimi alamıyor. Sizce en güzel erkek hangisi buradan dostlar? Onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Acaba en güzel erkeğim hangisi? Ben de merak ediyorum sizin gözünüzde. Kameralara pek buradan benim gördüğüm çıplak gözle görünen şekilde değil de hani kamerada gözüken daha farklı, çıplak gözle çok farklı gözüküyor kuşlar. Çıplak gözle çok çok iyi gözüküyorlar. Bakın yandı güneşten, hala güneşleniyor. Ama halbuki kümesin içerisine de güneş geliyor. Fazla güneş iyi olmaz diye ben şuradan şöyle bir şey yaptım. Perde yaptım. Bakın buraya da güneş geliyor. Kümesler yanıyor. Ben bile yani var ya şu soba gibi öyle bir sıcaklık veriyor ki buraya. Şu an UFO çalıştırmış gibi dostlar. O şekilde bir sıcaklık geliyor. Ilık bir sıcaklık. Acayip terliyorsunuz. Şimdi kümesin içerisini göstereyim. Ay pardon. Son durumlar neler? Bakın yavrularımız aşağı atlamışlar. Gördüğünüz gibi burada bir tane yavrum var. Diğer yavrum da şuraya çıkmış. Bunlar Almanya yolcusu demiştim. Bu ayın sonunda gidecekler. Yani bu ayın sonunda bir sürü güvercin göndermiş olacağım. Hatta iki tanesini gönderdim bile. Bunlar burada iki tane yavrum vardı hatırlarsanız. Şuradan yeni büyüyen yavrular. Bunları da sizlere tekrardan göstereyim. Şu yavrularımızı da göstereyim. Perçemli oldular. Çok güzel oldular. Hatta bir dışarıya alıp incelememiz yok mu diye. Bakalım şöyle. Bence var. Çok güzel oldular ya. Bakın sana perçem falan harika, basma perçem oldu bu. Bunun rengine sizin orada ne diyorlar? Yorumlarda yazarsanız sevinirim dostlar. Bize bunlar dumanlı ya da açık dumanlı diyorlar.
Bakın şurada bir tane daha var. Kardeşine bakalım bir de. Kardeşini inceleyelim. Kardeşi de gayet mükemmel oldu. Şu aşağıda bir tane yavrum aşağı atlamış. Tam kanat açıyorlar. Kuşlarım. Çok güzel oldular. Maşallahları var ya. İyice yoruldu, sıcaktan yandı bir tane şuradaki Arap. Bir tik düştü. Bu da dışarıya çıkmak istiyor. Dün banyo verdim kuşlara. Bugün vermem zaten. Her gün banyo verseniz de yaparlar ama hastalanabilirler. Bakın burada yanar dönerimiz aşağı düşmüş. Şu yanık büyüyen yavruları merak ediyorsunuzdur. Onları da sizlere göstereyim. Yanıkları geçti dostlar. Hatta bir tanesi bu. Bakın yanıkları hiç kalmadı. Kocaman yavru oldu. Büyüdü, gelişti. Biliyorsunuz benim çıkarttığımda bitik bir haldeydi. Ben besledim. Bakın burnun tarafındaki tüyler falan hep patladı. Yani doğru besleme yaptığım nasıl da belli. Şuradan bir tane daha kuş alacağım. Yanar döneri alalım. Evet. Bakın burada yanar dönerimiz var. Ah, elim çarptı. Yanar döner yavrumuz burada. Çok güzel oldu dostlar bu da. Diğer yavruyu da çıkarmak istiyorum. Bunun bir tane de kardeşi vardı. Bu kardeşi biraz yavaş büyüyor. Gel bakalım. Yatmışlar hep içeriye. <laughs> Kanat falan açıyor. Yavrularımız bu şekilde büyüyor dostlar. Bunu birazdan yerine koyarım. Bunun bir de kardeşi vardı. Onu da sizlere göstereyim. Yavrularım azaldı ya. Biraz kuşlar kendilerini dinlenmeye aldılar. O yüzden yumurta yapmıyorlar fazla. Kuşları kendi halinde bırakıyorum. Ben fazla müdahale etmiyorum. Burada boz beneklimiz var. Gördüğünüz gibi bu da perçemli oldu. Araplarımın yavrusu. Yine uçurduğum beyazlardan burada. Bu şekilde kümesin içi şimdilik böyle. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bu arada aldığınız hediye beyazların takkası da bu şekilde olacak. Bakın daha tüylü olduğu hali bu dostlar. Kirlimiz de burada duruyor. Şimdilik kümesin içerisi bu şekilde dostlar. Yavrularımız da burada. Bakın Lulu'muz burada her zamanki gibi. Kral, ne haber? <laughs> Kral da tüye girdi. Onu da uçuruyorum. Şu an çok güzel oldu. Sinekliyor dostlar. Bir dahaki videomuzda belki uçum videosu olur. Uçum videosu ya da başka videolar istiyorsanız bana yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bakın bu güvercinimiz de tüye girmiş. Biraz perçemi yolunmuş. Basma perçemi gitmiş. Gelir umarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Tüylü falan nasıl olmuş gördünüz mü? Neyse tam görüşmek üzere diyorum. Gözüme bir şey takılıyor, sizlere gösteriyorum. <laughs> Bir dahaki videoda görüşürüz dostlar. 50 kere söyledim artık yeter.